Kardeşlerim, bu stresli, bunalımlı eşinle, çocuğunla, ananla, babanla, komşuyla, yerle, gökle, betonla, taşla, her şeyle kavgalı insan secde etmediği için bu hale geldi. E kafirler niye huzurlu? Secde Müslüman işi. Sen kafirler niye huzurlu dersen, ben de ormanlarda tilkiler niye rahat derim sana. Biz insanlardan Allah'ın yarattığı İnsan olup onun cennetine girmek isteyenlerden konuşuyoruz. Fatura ödeyeceğini söyleyenlerden konuşuyoruz. Sen belediyenin su idaresine müracaat etmişsin. Ben su istiyorum. O da sana su bağlamış. Şimdi faturayı konuşuyoruz. Ya bu stres böyle olacak? Delirip gideceğiz bu dünyadan. Toplumun yüzde sekseni antidepresan kullanacak. Ve devlet doktorların yazdığı antidepresanları arşivleyecek gelecek kuşakta pilot yaparken, polis yaparken, memur alırken 15 yaşında antidepresan kullanmış. Bu hiçbir iş yapamaz diye onları bir kenara itecek. Bile bile çürümüş bir hayat yaşayacağız ya da namaz kılacağız. Ya namaz ya böyle. Halimizden memnunsak namaza gerek yok o zaman.